Merhaba Koç burcu beyefendileri. 2020 senesine giriş yapacağız. 2021 senesinde Koç burcu erkeklerinin 2021 senesi nasıl geçecek? Nasıl bir enerji içerisinde olacağız? Tarot kartlarıma dün akşam da bir çalışma gerçekleştirdim. Tarot kartlarımdan ve meleklerden inanılmaz derecede bu konuyla ilgili yardım istedim. Umarım ben de size aracı olarak yardımda bulunacağım. Ben heksagon açılımı gerçekleştireceğim 2021 senesi için. Tüm burçlara heksagon açılımı yapacağım. Heksagon açılımı nedir? Olumlu gidecek olaylar ve olumsuz gidecek olaylar olmak üzere açılan bir açılım. Ben şimdi Koç burcu erkeklerinin 2021 senesinde neler yaşayacağını, nasıl bir enerji içerisinde olacağını kartlarıma soru soracağım ve bunları size sunmaya çalışacağım. İyi seyirler. Şimdi alan çok dar olduğu için maalesef ki şöyle yapıyoruz. 2021 senesi Koç burcu erkekleri. Evet, bu birinci kartımız, bu ikinci kartımız, bu üçüncü kartımız. 4, 5 ve 6. Bu da gidişatımız ve buradan da bir kart seçmek istiyorum. Evet, açılımlar. Oo, Koç burcu erkekleri inanılmaz derecede güzel, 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 güzel. Yani güzelin de güzeli bir 2021 senesi sizi bekliyor. Şöyle ki 2021 senesinde Koç burcu erkekleri gözünüz açık, göz perdeniz açık, enerjiniz yüksek ve algılarınızın inanılmaz derecede IQ'nuzun algı olarak kendinizi ifade edebilmek ve karşıdakinin ne söylediğini anlayabilmek adına sanki sistem tarafından Koç burcu erkeklerine öyle bir güç, öyle bir yetenek verilecek ki ve ya da yeteneklerinizi sunmanız için öyle güzel bir enerji akımının içerisinde bulunacaksınız ki ruhsal alanda kendinizi çok iyi ifade edip karşıdaki insanın empati yaparak ruhsal çöküntülerini ya da ruhsal yükselişini hissedebileceğiniz 2021 senesi Koç burcu erkekleri için inanılmaz derecede yüksek bilgiler ve yüksek enerjinin Koç burcu erkekleriyle birlikte olduğunu söyleyebilirim. Koç burcu erkekleri 2021 yılı senesi itibariyle sizin yükselişinizden kaynaklanan bir açgözlülük ya da doyumsuzluk veya elimdekilerini kaybetmemek adına koruma altına alabileceğiniz bütün materyaller 2021 senesi içerisinde sanki 2021 senesine girer girmez hukuksal yollarla, kanuni yollarla Kanuni Sultan Süleyman dermişim. Kanun ve anayasayla çözülebilen, <laughs> özür dilerim. Sizin mahkemelik olaylarınız neyse, veraset olaylarınız neyse, 2021 senesinde 2021 senesine yansıyan bütçe, bodro, poliçe her neyse 2021 senesinde bunları öyle bir koruma altına alıyorsunuz ki sizin çünkü hayata dair kuşkularınız ve endişeleriniz kaybetme korkusuymuş. Şimdi ben 2021 senesi açılımı yapıyorum Koç burcu erkeklerine. Korkularınız ve endişeleriniz maalesef ki bu hukuksal yollarla çözülemeyen durumların artık 2021 senesine de yansıması sizi inanılmaz derecede endişeler içerisine almış ve bu endişelerinizi siz 2021 senesinde koruma altına almanız ve kavgalı ya da görüşmeyen, işte bu hukuksal anlamda kiminle anlaşamıyorsanız bu insanları mahkemeye verip mahkeme yoluyla ve ruhsal çöküntüler yaşadığınız kişiler kim ise bu ruhsal çöküntü yaşadığınız kişiyi, bayanı ya da erkeği, arkadaşınızı, dostunuzu, kimse bu ruhsal anlamda sizi arka plana çeken ve sizi endişeye sokan, sizin hayatınızı tehlikeye atan kimse 2021 senesi itibariyle bu insanın artık farkında ve bilincinde oluyorsunuz. Bu insanı hayatınızdan çıkarma korkusu yerine bu insana sanki böyle yardım etmek pozisyonundaymışsınız hep, ama bu insana siz yardım ettikçe bu insan sizin bütün mal varlığınızı, bütün sahip olduklarınızı, bilginizi de, yani hiçbir şeye sahip olmayabilirsiniz bu hayatta ama yani ben en düşük olarak düşünüyorum. Sanki sizin hayatınızdan sizi böyle hani artık kemire kemire sanki canınıza kastetmiş olan insanların artık kuşkusu, şüphesi 2020 senesinde artık bırakın onları kalsın. Siz çok düşünüyorsunuz, çok kurguluyorsunuz ama 2021 senesinde öyle bir şeklinizi, tavrınızı, halinizi bıçak gibi kesiyorsunuz bir şeyleri. Artık nazara mı saklanırsınız? Göze geldiğe mi saklanırsınız? Ya da ben artık bir şeyleri koruma altına alıyorum. Ben artık hayatımda dengeyi sağlamak istiyorum. Bu dengesizliği hayatımdan çıkartmak istiyorum psikolojisiyle siz bir kendinize çeki düzen verme politikası içerisinde olmaz iseniz bu kuşkularınız, endişeleriniz, etrafınızdaki kötü insanların ruhsal çöküntüleriyle siz zaten Artık kendinizi sanki bunların ruhsal çöküntülerini siz yükleniyormuşsunuz gibi hayat size öyle bir empoze ediyor ki sanki siz bunların kurtaracaksınız ya da dünyayı kurtaracakmışsınız gibi bir psikolojinin içerisindeymişsiniz. Ama bu psikolojiyi artık olumlu olarak çevirmek istiyorsanız anayasa hükmü gereğince ve anayasa maddeleri gereğince ya da ruhunuzun artık arınmasını istediğiniz için korkularınızın artık bitmesi için, endişelerinizin artık tamamen sona ermesi için siz <clears throat> bu kişileri hayatınızdan çıkarıyorsunuz 2021 senesinde Sayın Koç burcu erkekleri. Ve bu size çok iyi gelecek, çok bereketli bir hal içerisinde, tavır içerisinde bir hareket olacak bu sizin için aslında. Siz duygusal anlamda onlara o kadar çok maddi manevi yardım ettiğiniz için ve bu insanlar sizin iyi niyetinizi suistimal ettiği için siz artık korkularınız ve endişelerinizle bu hayatı idam ettirmek zorunda kalmışsınız. Çünkü bu insan size psikoloji, bu insanlar veya bu insanlar sizin psikolojinizi alt üst etmiş. Endişeler ve korkular sizin üzerinize bir yük gibi gelmiş. Ya benim de başıma gelirse, ya bana da olursa. İşte bir de bu ruhsal anlamda Allah korkusuyla bütünleştirirsek bu durumu, sizin inanç sisteminize bağlı olarak da bu iyi niyetinizin suistimali 2021 senesinde artık bir bıçak gibi kesiliyor. Tamam, bu insanlar ne olursa olsun, iyi olsun, kötü olsun ama artık sizin hukuksal anlamda icraata geçmeniz gerekliymiş 2021 senesinde. 2021 senesinde Koç burcu erkekleri herhangi bir problemde, herhangi bir çıkmazda, herhangi bir pürüzde ya anlaşamamazlıkta bunu adli hükümlerin ya da sosyal yardım destek yerleri neresiyse hukuksal yönden, anayasal hükmünce çeşitli açılmış olan devletimizin sunduğu yardım kuruluşları ya da destek kuruluşları, insanları bu tür yerlere yönlendirmeniz gerekliymiş. Hani sizin aradan çekilip daha çok devletten, hangi devlet kuruluşundan bu konuyla ilgili yardım alabilirsin hususunda karşı tarafı bu şekilde desteğinizi sunmanız gerekiyormuş 2021 senesi itibariyle. Siz o kadar şişmişsiniz ki, o kadar artık bünyeniz sizin iyi niyetinizi suistimalden, artık insanların başına gelecek olaylar sizin de başınıza gelecek korkusu, endişesiyle siz bir türlü kendi aktif enerjinizi etrafa yansıtamama, etrafa yansıtsanız bile bu etrafınızdaki ruhsal çöküntülü insanların enerjisinden kaynaklanan bir çöküş var. Bu çöküşü de yenmeniz için 2021 senesi itibariyle, bakın daha 2-3 hafta var 2021 senesine girmemize. 2021 senesi itibariyle Koç burcu erkeklere sizden yardım isteyen ya da sizin yardıma ihtiyacınız olduğu konularda devletin hangi kuruluşu yardımcı olacaksa size, Kızılay'dan tutun sigarayı bırakma danışma hattına kadar, alkolle savaşa kadar, iş ve işçi bulma kurumuna kadar, yani hani sizden iş beklerler ya da siz bir iş bulmak istersiniz, tanıdık eş, dost, ahbabınıza söylersiniz bunu. Hayır, siz devlete sığınarak ve anayasanın hükmü gereğince kişisel özgürlük haklarınızı savunacağınız tek yer adli kurumlarmış. Burada bir mahkeme kartınız çıktı. Olumlu yönlerin, olumlu tarafınız buymuş zaten sizin. Siz Koç burcu erkekleri genelde devlete karşı duyarlı davranışınız ya da devletin anayasa hükmünü araştırıcı ve sorgulayıcı tavrınız sizin olumlu yönünüzmüş ama etrafınızdaki insanların bu ruhsal çöküntüsü ve bunların sizin bilginizden, sizin ön ayak olmanız artık sizi şişirmiş. Artık siz insanlara yardım etmek hususunda bir sürü toplantılara girip çıkıyorsunuz ama bunlar sizin ruhsal çöküntünüze neden olmuş. Toparlayacak olursak, Koç burcu beyefendileri, o kadar çok artık etrafınızdaki ruhsal enerjiyi, duygusal olarak hislerinizi o kadar çok ifade edip o kadar çok karşıdaki insanı anlıyorsunuz ki bu sizin burcunuzdan kaynaklanan ve sizin empati yapmanızdan kaynaklanan Ruhsal, manevi anlamda, dini inanç anlamında karşınızdaki insanın ne yaptı da nasıl bir cezaya hüküm giydiğini algılarınızın açık olduğunu bildiğiniz için ve karşıdaki insanın bir zulüm çekiyor ise ya da bir kötü bir durumda olduğunu hissediyorsanız, atıyorum ya da farz misal karşınızdaki insan yalan söylediyse, karısını aldattıysa ve başına bir sürü olumsuzluk geldiyse siz diyebiliyorsunuz ki ya karısını aldattı, işte Allah da cezasını verdi. Ya da işte muhakkak bir yerlerden birilerini dolandırmıştı, işte onların ahını alıyor ve ahını aldığı için de başına bunlar geldi gibi böyle algılarınızın yüksek olduğu bir sene içerisinde tekrar algılarınızın ve anlayışınızın yüksek olduğu bir 2021 senesi sizi bekliyor. Ancak ve ancak artık olumsuz tarafı da şu, sizin bu kadar empati yapmanız, bu kadar bilgili oluşunuz, bu kadar insanlarla hoş sohbet içerisinde bilgi dağarcığında bulunmanız karşı tarafların sizden daha çok bir şeyler beklemesinin etken oluyor ve bu da sizin kuşkulandırıyor. Sizin daha çok araştırmanızı, daha çok çalışmanızı, ya belki de birazcık insanlar sizi tetikliyor da diyebilirim. Siz düşmanınızdan da korkmuyorsunuz, sevdiğiniz insandan da korkmuyorsunuz. Sizin olumsuz yanınız buymuş. Siz o kadar erkeksi güdülerinizle hareket ediyorsunuz ki kimin dost, kimin düşman olduğunun ayırdığını bir türlü yapamama durumuna gelmişsiniz. Bu sezgileriniz artık o kadar kapanmış ki kimin düşman, kimin dost olduğunun algısı maalesef ki 2021 senesinde daha çok kendini endişeye bırakacak ve siz artık 2021 senesine giriş yaptığınızda bu insanlara yardım etmeli miyim? Bu insanların yanında olmalı mıyım? Gitmeli miyim? Kendi liderliğimi yürütmeli miyim? Ya da bu insanların yanında olmalı mıyım? Çünkü hep siz bu insanların yanında olmuşsunuz. Ve insanlar sizden daha çok, daha çok, daha çok, daha çok istemeye başlayacak 2021 senesinde. Ama siz öyle bir kesip atacaksınız ki, öyle bir tavrınızı koyacaksınız ki bunu siz bile inanamayacaksınız ya da sistem sizin bu insanların artık etrafınızdan çıkması adına, bayan arkadaşınız da aynı şekilde, bayan arkadaşınızın da hayatınızdan bir anda çıkıp gitmesi Tamamen çevresel ve duygusal anlamda, sezgisel anlamda sizin bayan arkadaşınıza yetememenizden kaynaklanan bir kopukluk olacak. Bir hukuksal anlamda bir ayrılık var. Bu sizi kesinlikle üzmesin, yormasın. Çünkü Koç burcu erkekleri sizin geçmiş yaşantınıza dair, geçmiş zamana dair pürüzlü olan, mahkemelik olan her insan gibi mahkemede çözülmesi gereken olaylar var. Bu olaylar çözülmezse siz sürekli korkularınızla ve endişelerinizle bir arada olacaksınız. Ve siz bir türlü bir atılım göstermeye kalksanız bile bu hukuksal anlamdaki problemleriniz neyse bunlar çözülmeden bir atılım gerçekleştiremiyorsunuz. Bu atılımı da gerçekleştirmek için bir an önce bu mahkeme ve hukuksal anlamdaki problemler neyse 2021 senesinde bunları çözmeniz gerekliymiş Sayın Koç burcu erkekleri. Yani vasiyet, veraset de bırakmanız gerekiyorsa bunları halletmeniz gerekli. Koç burcu erkekleri ölüm var, kalım var. Kime ne vasiyet veriyorsanız, kime ne veraset bırakmak istiyorsanız bunların artık hayata geçirip ona göre yani bir duygusal anlamda bir içinizin rahatlatmanız gereken bir pozisyon varmış Koç burcu erkekleri. Bunu icraata geçirin der kartlarım. Koç burcu erkekleri için 2021 senesi umarım size başarının en güzeliyle gelir, bereketin en güzeliyle, huzurun en güzeliyle gelir. 2020 senesinde yaşadığınız bütün sıkıntı ve dertleriniz, üzüntülerinizin hepsi yok olur ve 2020 senesinde kalır. Bir daha da sizin peşinizden gelmez. Benim nacizane dileğim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. 2021 senesinin Aralık, Ocak ayında tekrar tekrar yeniden buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. İyi seneler diliyorum. Abone olmayı kanalıma unutmayın. Hoşça kalın.